Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün seçilen savaş topu haritasını oynayacağız. Şöyle bu harita bayağı değişik bir harita yani. Allah maça girdim. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi yani hem oynamış da olurum zaten. Anlatacaklarımı oyundan sonra anlatırım. Şöyle. Şöyle döndüreyim. Zaten arkadaşlar bu iplerden atınca zaten görmüşsünüzdür. Direkt gidiyor top kendi kendine. Önce onları açmaları lazım. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Orada hiç boşluk yok gibi duruyor ama aslında bayağı boşluk var arkadaşlar. Yani top girecek kadar boşluk var. Allah gol yedik galiba, evet. Gol yedik arkadaşlar. Hayır. Ah. <clears throat> Hayır, kaybedeceğiz galiba, evet. Kaybettik, neyse. Şöyle. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi 1590 yıldız puanım var. Bugün şöyle göstereyim. Power Play Ligi bitti. Galiba şey olacak arkadaşlar. Bugün 11'de falan dükkana şeyler gelecek. İnşallah gelir yani. Kutular gelecek. Büyük kutu, büyük kutu. Onlar gelecek. Onları açacağım. Sonra şöyle gördüğünüz gibi şu anda biraz erken saat yani. 3 saat sonra yeni görevler gelecek. Onları da yapacağım zaten, burada gördüğünüz gibi toplam 1000 tane geliyor. Hepsini yapınca 60. kademeye geliyorum. Yine güzel bir kutu açılımı gelecek yani. Gördüğünüz gibi bir de 16.000 kupa oldum. Onun da şeyi gelecek. Yani 3 tane büyük kutu açacağım galiba. En az 2 tane açacağım da arkadaşlar. 3 tane falan açarım diye düşünüyorum. Şimdi karakterimi değiştireceğim. İki pirva var bizde. Şöyle attım oraya. Aksesuarı bastım oraya. Hayır.
Allah ya. Tutabilir miyim acaba bilmiyorum. Hadi be arkadaşlar, tutuyordum. Ben aldım sandım topu, o yüzden ileri doğru gittim. Hatta alamamışım yani. Allah ya. Abi ya. Kaybedeceğiz galiba bunu da. Ben de Tara alacağım. Nasıl oynanıyor merak ettim yani. Hiç burada Tara'yla oynamadım. Tara'yı alayım. 5 canı kaldı adamın. Ya abi 5 can ne ya? Şansa bak. Frank şuraya açsa olur da. Belki kurtulur. Gitti. Ben ulti atacağım da. Hemen. Hemen attı Frank. Güzel. Açmazlarsa iyi. Yok. Zaten açamıyorlar arkadaşlar onlar bir ara. Bize bir tek Frank açabiliyor. İşte ulti doldurursam iyi olacak dedim. Tam gol attık, gol attık yani. Burada da. Güzel. Arkadaşlar bu arada dün yeni rozetler geldi. Siz de almışsınızdır herhalde. Yani çok güzel rozetler var. Şöyle onları da göstereyim şimdi size. Evet, kazandık bu arada. Şöyle pinler, yeni rozetler şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz şöyle bir çam ağaçlı bir şey var. Şöyle ağlayan elmas kapmacadaki elmaslar var. Bir de bu kızan değişik bir şey var. Bunu şey yılbaşı ağacı süsü gibi arkadaşlar, ona benziyor. İşte ben bu ikisi kullanıyorum. Yani pek ağlama emojisi kullanmadığım için bu ikisini kullanıyorum ben. Özellikle o yılbaşı şeyini bayağı bir sevdim arkadaşlar. Son maç daha gireceğim. Direkt attı adam. Ay ben kendimi prima sandım yani arkadaşlar. <clears throat> Aldı oradaki topu prima ama.
Aldım yanındaki şeyi. <clears throat> Hayır ya. Oğlum bir şey yapamayız ki orada, ne yapacağız? Arkadaşlar yani. Şöyle açtım, orayı açacağım ama. Tamam, açıldı. Atamadım ya. Onlar orayı açmadığı için. Hadi şey. Evet arkadaşlar, şöyle. Atmaya çalışacak da. Ya abi, kalenin önüne niye geçmiyorsun ya? Kalenin önüne geçse. Abi çok iyi ulti attı yani. Hayır. Yedik. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.